Arkadaşlar bugün kantinden aldığım şeyleri deneyeceğiz. Squid Game taşlarını. Ya bu Squid Game ne kadar popüler oldu. Başlayalım. Dur baştan yapacağım. İnşallah yere falan düşmezler. Hop, aldım. Allah. Arkadaşlar iki elimi de kullanacağım ben. He buradayım anne. Lan olmadı. İkinci deneme. Hop. Al, dur pardon. Ya ayakta da yapmak çok zor ya. Ayaktayım bir de. Sarıyı aldım. Ablam da kameraman oldu. Ablam, ablam da oynayacakmış benden sonra. Hop. Vay. Lan dur. Şunu alayım. <laughs> Birazcık kötü oynuyorum. Durun. Dur. Şöyle kendimi direkt koyacağım. Birazcık hileli oynuyorum da arkadaşlar. Ne yap? Ben sanki her gün beş taş oynuyorum. Olmadı. Squid Game adamla ben olacağım. Şunu alalım. Bir. Al abla. Bekle. Kamerayı ben alayım.
Üç.
Selam.
Arkadaşlar ablam kamer ablam kameralıktan çıktı.
Arkadan üstü. Selam. Ee, şimdi bir elimde beş tane taş var.
Çabuk elimi görün. Yok ya, adı, adı altı taştı. Beş taş var. Ayaklarım çok gözüküyor ya. Ayaklarım gözüküyor.
Ben yerde oynayabiliyorum.
Ben de. Az önce çok kötü oynadım arkadaşlar.
Görüyorlar mı şu an beni?
Görüyorlar görüyorlar. Üç tanesini topladı, son iki tane kaldı.
Böyle üç tane. Ben bir de hilesiz oynuyorum. Dört tane.
Ne, sen her gün oynuyorsun.
Ay dört tanesi oldu.
Sen her zaman her, her zaman oynuyorsun.
Her zaman ben
He. Ben arada sırada.
ya bir tanesi gitti.
Aa. Dur baştan yap, buradan devam et buradan.
Neden?
Hı hı.
Bekle. Şunu niye böyle?
İki elini kullanabilirsin benim gibi.
Tamam şimdi. Elim artık kalem tutmaktan nefret oldu. Yani
Abla ne oluyor ya? <laughs> Mor düşüyor. <laughs>
bunlar yani ne yapacağım şimdi?
Havaya atacaksın, elini böyle almaya çalışacaksın.
Bir tanesi geldi.
Git topla lan. <laughs> Arkadaşlar bu video burada son bulsun. Yoksa biz deneye deneye öleceğiz. Neyse, sizi çok seviyoruz. Bye bye.